TeknoRapor'dan herkese merhabalar. Bugün bir kutu açılımı yapacağız. Konuğumuz T P-Link'in wireless U S B adaptörü model no görmüş olduğunuz gibi T L W N yedi yüz yirmi yedi N. Evet, isterseniz çok konuşmayalım ve direkt açılımımıza geçelim. Nasıl açacağız? Şuradan da kestiğimizde, evet, şu üstündeki jelatini öncelikle çıkartalım. Evet, jelatini çıkarttık. Bu yanlarda herhangi bir bandı yok. Çıkarttım. Kutuda herhangi bir şey yok. Ee, bunu da çıkarttığımızda modemimiz çıkartamıyorum. Rezil oldum. Görmüş olduğunuz gibi burada kutudan ne çıkıyor derseniz kağıt, Quick Installation Guide ve yazılım, ee, kullanma kılavuzuydu, garanti belgesiydi falan. Altından ne çıktı? Hmm, güzel U S B uzatıcı kadar. Yani bizim işimize gerekli olanlar, yazılıma da gerek yok aslında. Bu üçü. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.